Tung Tung Sahur'un yeni karısı. Ben anlatmadan önce Tung Tung Sahur seni yakalamadan çabucak like atıp abone olabilir misin?
Tung tung.
Yapabildiysen eğer yoruma Tung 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 iftar yaz. Evet, Tung Tung Sahur Balerina'yı terk ettikten sonra yeni birini buldu ve artık Tung ailesi mutlu bir şekilde yaşıyor. Ballerina Cappuccino ise Assassino ile birlikte ve artık onlar da mutlu görünüyorlar. Tung Tung Sahur yeni karısıyla tatile gider ve çok iyi zaman geçirirler. Fakat Tralalero Tralala Tung Sahur'un yeni karısını görünce çok kıskanır ve karısını tekrar elinden almaya karar verir. Ve sonunda bunu başarır. Tung Tung Sahur yine aldatıldığını öğrenince hayal kırıklığına uğrar. Her like Tralalero Tralala'ya bir yumruk olsun. Bu acıklı hikayeden sonra büyük annenize mendil götürmeyi unutmayın. <laughs>